Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben NurGüL. Bugün sizlere en pratik şekilde çöp şiş nasıl takılır bunu sizlere göstermek istedim. Ayrıca yapmışken de tekrardan sizlere ev usulü Adana şiş kebap tarifini de vermek istedim. Adana kebabını şişlere takarken oldukça zorlanırız. Bu yöntem ile gerçekten en pratik şekilde e, köftelerimizi, kebaplarımızı şişe takacağız. Evet, lavaş ekmeğinden e, Adana kebabımıza kadar en pratik şekilde e, şişe takma yöntemiyle sizlere baştan sona kadar tarifini vereceğim arkadaşlar. Evet, e, tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram dana kıyması kullandım, orta yağlı. Yarım kırmızı dolma biber, kapya biber de kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, tuz, kırmızı toz biber. Köftemiz için gerekli olan malzeme bu kadar arkadaşlar. Evet, mikser kabımıza kırmızı biberimizi alıyoruz. Biber salçası ile birlikte püre haline getiriyoruz. Daha sonra e, kıymamızı ilave ediyoruz. Tuz, kırmızı biber. Acı seviyorsanız acı pul biber de mutlaka ekleyin. Çünkü Adana kebabı biraz acı olur. Daha bir lezzetli oluyor çünkü. Ekleyip güzelce harcımızı yoğuralım. Özleşene kadar, ne kadar yoğrulursa köftemiz o kadar güzel olur. Evet, videomu buraya kadar eğer izlediyseniz arkadaşlar sizlerden rica ediyorum. Lütfen kanalımda beğenilerinizle ve yorumlarınızla kendinizi gösterin ve bana bir şekilde destek verin. Sizlerin destekleri e, beni motivasyon yapıyor ve yeni videolar yapmam için teşvik ediyor. Eğer hala abone değilseniz hemen kanalıma şimdi abone olarak ve zil sesini açarak yeni paylaşacağım videolarımı yakından takip edebilirsiniz. Şimdiden vereceğiniz desteklerden dolayı hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Evet, köftemizi güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, elimizi alıp birkaç sefer vuralım, toparlansın. Evet, köftemizi yaptık. Şimdi şişe takmak için e, bu şekilde boş bir su şişesine ihtiyacımız var. Herhangi bir e, şişe olabilir arkadaşlar. Böyle ortadan kesiyoruz şişemizi ve elde ettiğimiz köftemizi veya kebabımızı e, şişemizin içerisine dolduruyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi kebabımızı şişemizin içerisine doldurduk. Ve ben bu şekilde böyle bir bardak kullandım, ince uzun. Çünkü tamamen içine girmesi gerekiyor şişemin. Buna dikkat edin. E, isterseniz daha bir küçük şişe kullanabilirsiniz. Veya bu şekilde bardak da olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çöp şişimi e, şişenin içerisine koydum ve iki elimle bastırarak köfteyi şişe taktım. Çok pratik oluyor. Elimle de biraz düzelttikten sonra aynı şekilde diğer e, şişlerime köftemi taktım. Gerçekten yapması çok zevkli oluyor. Ve inanılmaz pratik takılıyor şişe. Ayrıca köftemiz azaldıktan sonra bardak tamamıyla içine girip bastırma işlemini yapamadı. Ben de bu şekilde tekrardan kesip denemek istedim. Bir iki köfte de bu şekilde çıkardıktan sonra geri kalan köfteyi de elimle bastırarak tezgahımın üzerine çıkarttım ve çöp şişimi o şekilde içerisine geçirerek elde etmiş oldum.
Evet, sonda kalan köfteleri de bu şekilde elimle çıkarttım. Ve e, çöp şişimi içerisine geçirdim. Bu şekilde de kolay oldu. İlla ki şişenin içerisine oturtmanıza gerek yok arkadaşlar. Elinizle bastırarak da e, köfteyi çıkartabilirsiniz. Daha sonra şişi takabilirsiniz. İkisiyle de kolay oluyor. Evet, elde ettiğim e, Adana kebaplarımı ben e, silex tavamda kızarttım. Kızartma işlemini normal teflon tavada da kızartabilirsiniz veya mangalda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih tamamen size kalmıştır. Çünkü bu köfte inanılmaz güzel oluyor. Müthiş lezzetli oluyor ve içi sulu sulu oluyor. Kesinlikle deneyin derim. E, Adana kebabı yapmışken de e, lavaşsız olmazdı. Köfte harcını yoğurmadan önce bu şekilde hamurumu hazırlamıştım. Köftelerimi tamamlarken yaklaşık yarım saat kırk dakika içerisinde hamurum çok güzel mayalandı. Mayalanan hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler yaptım. Ve e, tabak büyüklüğünde tavamın büyüklüğünce açtım. İnce olacak. İnce olmasına özen gösterin arkadaşlar. Mayalı bazlama yapmıyoruz. Yani ekmeğimiz ne kadar ince olursa dürümümüz de o kadar lezzetli olacaktır. Evet, sanırım e, lafa daldım. E, hamur için gerekli olan malzeme listesini vermeyi unuttum. Hemen veriyorum arkadaşlar. bir kilo un, bir tane yaş maya, e, yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, e, iki buçuk su bardağı ılık su, e, ve yüz milim kadar açık e, kremam vardı. Onu kullandım. Krema yerine süt de kullanabilirsiniz veya kremayı ve sütü hiç kullanmadan da hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Ve e, bir yemek kaşığı tuz ve şeker ilave ediyoruz. Mayayı suda eritiyoruz. Unumuzu ilave edip e, diğer malzemeleri de ekledikten sonra güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Üzerini kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Dediğim gibi benim hamurum yaklaşık yarım saat kırk dakika içerisinde mayalanmış oldu. E, ve e, küçük mandalina büyüklüğünde bezelerimi yaptıktan sonra tavamın boyunca açtım ince ince. İki taraflı bu şekilde pişiriyoruz. Sürekli çevirirsek e, balon balon ekmeklerimiz olur arkadaşlar. Balon lavaşlarımız olur. Evet, pişen lavaşlarımı da bu şekilde temiz bir havlunun arasına aldım. Üst üstüne koydum. Hem yumuşak oluyor hem de kurumamış oluyor ve ısısını da kaybetmemiş oluyor. Ve kebabımın yanına tabii ki soğan piyazı yaptım. Sumaklı, bol yeşillikli, domatesli. Evet, artık e, pişirme işlemine geçebilirim.
Silex tavamı önceden ısıttım. Önce biberleri büzdürdüm. Ee, yağsız kızarttım köftelerimi. Ve kendisi zaten, e, yağını ve suyunu bırakacak kısa bir süre sonra. Gördüğünüz gibi tutma yok, yapışma yok. Kebaplarımı çevirdikten sonra kısa bir süre kapağını kapattım. Bu şekilde devam kızarttım. Ve geri kalan kebaplarımı, biberleri, domatesleri kızarttıktan sonra lavaş ekmeğimin arasına koyup kızarttığım, e, domates, biberler ve, e, soğan piyazı eşliğinde güzelce dürümüme sarıp, e, yedik. Müthiş lezzetli oldu. Yanına ayran tabii ki. E, biz çok beğendik. Dediğim gibi köftesi, kebabı çok lezzetli arkadaşlar. Sulu sulu oluyor. Ekmeğin kıvamı da çok güzeldi. Yumuşacık ve incecikti. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.